Tutku olmadan çok ileri gidemezsiniz. Tutku duyduğunuz bir iş bulun ve onu kovalayın. Sıkışıp kalırsanız başarılı olamazsınız. Kendinizi serbest bırakın. Yeni beceriler edinin. Çevrenizi gözlemleyin ve yeni yerler keşfedin. Bir iş ve güvenlik yerine özgürlük ve fırsat kovalayın. Pek çok insanla tanışacaksınız ve bunların bir kısmı size tamamen zıt kişiler olacak. Herkesi red edemezsiniz. Hoşgörülü olmayı öğrenin. Aşk için evlenin. İki farklı insanı bir arada tutabilecek tek makul şey aşktır. Kendiniz olun. Bir başkasının hayatını yaşayarak benim yaşıma ulaşamazsınız. Gülün. Hayatı çok ciddiye almanın hiçbir anlamı yoktur. Kendinizi ve etrafınızdakileri affetmeyi bilin. Ucuz olmayın. Boş verin. Çoğu arkadaşımı kaybettim. Çünkü hepsi her şeyi çok erken istedi. İnsanlar memnuniyeti mutluluk, mutluluğu memnuniyetle karıştırmaya meyillidirler. Her zaman mutlu olamayabilirsiniz ama her zaman memnun olmayı öğrenebilirsiniz. Kendinize inanın. Böyle bir inanç inanılmaz yükseklere çıkmanıza sebep olabilir. Endişe ile elde edilebilecek hiçbir şey yoktur.
Zaman her yarayı iyileştirir.
William Wallace, make it free.
Aktif olun. Bu sizi canlı tutar. Kullanılmayan şeyler çürür.